Hepinize merhaba, ben Demir, kanalıma hoş geldiniz. Gördüğünüz gibi G T A San Andreas Definitive Edition'a kaldığımız yerden devam ediyoruz. O bana bir teklif geldi, reddettim.
Nah, I ain't that shit, homie.
Ne oluyor lan? Oha, bir dakika, mevzu var. Oha! Bu taksinin işi bittiyse ben alabilir miyim?
Where'd you get that stuff at, man?
Oo, işi bitmemiş demek ki.
Oh, fuck you too.
Şunu şuraya koyalım da göreve gidelim. Oo, zaten yeterince araba varmış. Aa, ne yapıyor? N P C'ye bak. N P C'ye bak. Dur dur, ben göreve gireyim yoksa bunlar benim başımı ağrıtacak. Heh.
Carl! You're a fucking hero down in L S. I just spoke to my cousin.
Not with my people, I ain't. Shit's still fucked up.
Dışarıdan sıkıyorlar hala ya. Bir hile yazalım da.
Man, I got homies I used to run with that turn their back on me over this.
Yazamadık da burada yazılmıyor herhalde.
Yeah, well, what are you gonna do, huh?
Fucking Ryder, man. That was my homie.
Vay be Ryder.
And I killed him.
Fucking midget deserved it, eh? Little asshole tried to bang your sister, you know that?
No. For real? Shit. Maybe you right then, man, but
Cheer the fuck up! You're going soft on me, man. You did something good, eh?
Şu polis sesi amma rahatsız etti ya.
Yes, you did. This isn't over yet.
what you mean?
Well, your former friends have a factory. And the way I see it, if you take that out, you will have put them out of business for good.
Yeah.
Beni öldürmesinler de.
C J.
Who is this?
Bir hemen hile yazalım da ha.
I work for Woozie. He told me to call you.
All right, what's up?
Ee, sen kimsin ya?
I'm rigging a car with explosives so you can take out the crack factory.
Hileyi geri kapatalım.
Drop around the garage downtown.
Cool. I'll be at you in a minute.
İyi, gidelim. Hileyi kapattığımız yazısı da geldi. Güzel. Bakalım neyle gidelim. Nereye gideceğimize bakalım da ona göre araba seçeceğim. Yakınsa taksiyle gidelim. Hmm, taksiyle gidebiliriz. Bunlar çünkü hızlı araçlar olduğu için motor zaten biliyorsunuz. Ee, daha çok uzak mesafelerde kullanmayı planlıyorum onları. Onun için bu tür taksi gibi basit ya da şunun gibi yavaş araçları, çok da yine yavaş değil araba sonuçta da, o garajdakilere göre çok yavaş olduğu için bunları daha çok kısa yerlerde kullanmayı planlıyorum. Bu takside biraz dökülüyor ama yapacak bir şey yok. Şuradan şöyle bir şey de yok, olmadı. Tam ne yapacaktım biliyor musunuz? Atlamadan önce boşluk tuşuna basıp drift atıp havadayken dönmeyi devam ettirecektim de yapamadım. Zaten geldik hemen şu ileride.
Burası. Buradan bir araç alacağız anladığım kadarıyla.
Hey, man, is it ready?
She's all set. Get in. She's packing enough to take out that crack lab.
Bizi patlatmaz değil mi bu yolda?
I've wired in a delay timer to give you time to get out.
Ha.
Cool, good looking.
İyi, o zaman herhalde biz e, patlatma tuşuna basacağız ve belli bir süresi olacak. Evet bak orada yazıyor zaten. Sağ altta bombayı kur diye. O zaman gidelim. Ha- ama hasar alırsak patlar mıyız? Patlamıyormuşuz. <laughs> Güzel. Onda anın... Ya ne yapıyorsun ya? Gözünü seveyim. Onu da anında denemiş olduk der demez. Aracın ön tamponu gitti bile. Neyse bir şey olmaz. Bakalım nereye gideceğiz? Ha, bizim garajın dibinde yalnız o. Ora.
I'll bring you in right now if you don't.
Bize sıkıntı gelmesin de gerisinin çok bir önemi yok. Etkilenmeyelim yani patlamadan. Ne kadar büyük olacağını bilmiyorum. Oo, güzel döndük ha. Araç kötü döndü ama ben güzel döndüm. Aracın dönüşü kötü yani. Ha, bizim garaj burada. iki üç alt sokağında iyi etkilemez diye düşünüyorum. Etkilese etkilese en fazla anında şu sokağı etkiler. Oo, duramadım. Neyse bir şey yoktur herhalde. Bizim ön, oha ön tampon yerine takıldı la, bir plaka yamuldu. O kadar hızlı çarptım ki takıldı. Çekmek için. Ha, dikkat çekmemizi mi istiyor? Araca zarar gelmesin. Ha, arabaya geri dön diyor.
We're being hit!
Evet, vuruldunuz. Açın kapıyı.
Blast the moron! Open the gate!
Arabaya geri binelim biz de. Kapı, arabaya geri dön. Milleti ezeriz. O bir polis eksikti zaten. Şunu. Aa, Toreno sandım la. E rampa bu ama. Kimyasal konteyner. Hangisi o? Yalnız bizim buradan çıkışımız da var ha. Zırhımız var neyse ki.
This ain't no parking lot.
İyi, bunlar çalışan, sıkmıyorlar, güzel. Oo, vazgeçtim. Süre dolmadan depodan çık. Nasıl çıkacaksak şu kalabalığa bakın. Hemen Tek nine'ı çekelim. Şu patlıyor mu?
Oh, look, a girl.
Patlamıyormuş. Yukarıdaki önce. Öl. Oha, otuz saniyesi var. Ben nasıl çıkacağım buradan? Ee, milleti çok takmamaya çalışacağım. Kaçabileceğim yerde kaçacağım yani. Ama mesela şimdi bu kapının dibinde, anladınız mı?
Man, you better shut up.
Bundan nasıl kaçayım? Ha, kaçtık zaten. Ha iyi ya, küçük patlamaymış. Küçük dediğim ne patladı da beklediğimden küçük çıktı. Ana kapıdan kaç. Ha, şimdi çatışabilirim artık.
Rest of that Ina.
Süre sıkıntım yok.
Zırh mırh var mı diye bakıyorum da yok. O zaman şöyle yapalım. Artık daha rahatız. İşin eğlencesine bakalım değil mi? İşte böyle. Asıl çatışma şimdi başlıyor. Allah. Aa, kimse yok mu? Bittiler ha. Şuradan çıkacağım. Çık C J çık. Adam kanıyor. Buradan gitsem ne olur ki? Oha, burada ne? Ha, bug'lı sandım bir an. Bir şey yok sanırım. Burada çatıya benziyor. Çökmüş çatıya. Aynen doğru tahmin.
It's my constitutional right, bitch.
Arabaya çok zarar vermek istemiyorum çünkü bununla gideceğim. Tamam. O. Aa, kapıyı kapattılar. Rampa falan varsa atlarız. Aha tamam, zaten arabayı kullan diyormuş. Aa, demek o rampa bu rampaymış. Oo, ben daha demin sizi temizlemedim mi la? Daha demin temizlemedim mi oğlum, ne ara geldiniz la? Çekil la. Vıy, oha yüksekmiş, ben direkt burayı duvar sandım. Geri git, geri git, tamam. Heh tamam. Ee, niye bize rampayı gösteriyor? Atladık işte. Ha, garaja geri dön, güzel. Araba da aldık bir tane. Arabanın motor sesi mükemmel değil mi ama? Şurada ev satılıkmış, o yeşil şey ne diyordum? Oo. Oo, oha. Oha. Araba yanıyor. İn. Aa. Oha. Ne oldu demin öyle ki? Bize ne çarptı anlamadım. Lan tramvay da ezdi, ölüyoruz ha. Paralara bak. Oha.
Give me that.
Ne oldu öyle ya? Birdenbire bir şey çarptı. Tramvayın önüne gittik. Araba patladı falan. Canımız bitti. Bir itfaiye eksikti. O da geldi zaten. E bu ne? Şuraya kaydedelim de niye bize kaydettirdi? Çünkü kayıt yerine gitmişim, görev yerine. Umarım ara sahne yoktur ya. Ara sahne varsa kaçırdık. Bir bakayım da ara sahne var mı, öyle geri geleyim. Son metinler kısmında yok. Tamam, ara sahne kaçırmamışız zaten. Orada bitiyormuş görev. Canımız fullendi. Güzel oldu. Ee, şimdi bir görev yok. Muhtemelen telefon çalacak. Telefon çalana kadar şöyle bir şey yapalım. Bir silahçıya gidip zırh alalım da. Zaten orada motordan lan işaretle. Heh. Zaten orada motordan indiğimizde telefonla bizi ararlar diye düşünüyorum. Ama polis niye geldi peşime? Arabayı ben mi patlattım sanki? Arkadan vurdular. Zaten hile yaptık. Hi-, başarımların kilidi açılmayacak bu oyunda. Onun için tekrardan hile yapabiliriz. Oraya gittiğimizde de kurtulamazsak bir yıldız zaten, bir şey olmaz. Bakalım şuradan. O-, orijinal San Andreas'a mod yüklesem var ya, bundan çok daha iyi olur. Şu sürüş mekaniklerinden özellikle. Hani bir grafik modu yükledim mi tamam zaten. Başka ne var ki? Fizik iyileştirmesi yok. Mekanik iyileştirmesi zaten yok. Bir grafik var. Grafiğe de otuz gigabayt istiyorlar.
Ee, nereden geçeceğiz? Bu yoldan gidelim bari. Oo, oo. Tamam. Şurada bir Isaac yazalım da. Kapattık. Telefon çalıyor. Açalım.
Speak on it.
Alo.
This is a friend of yours. I've got some information relating to your brother.
Kimsin la? Oo.
Come to my ranch and I'll explain.
Çiftlik.
It's in Chiara Robata, cross the Garber Bridge, head south.
Who the fuck is this?
Nereden biliyorsun lan?
I can't talk right now. Get your ass over here.
Mom's always told me not to fuck with strangers.
Tamam kapat. <laughs> C J haklı.
And look what happened to the bitch. Now, if you want your brother to go to sleep tonight with his tongue intact, get your ass over here.
Aa bak. Şimdi diyorsun ki gel beni öldür.
Goodbye.
Dur bir zırh alalım da öyle gidelim. Mermimiz zaten var diye düşünüyorum. O yeni silah mevcutmuş. Onu da bakarız. Mermilere. Tüfeğin mermisi var ama tüfeğe de gerek olacağını düşünmüyorum ya zaten. Av tüfeği. Yeni silah neymiş önce?
Everything you need to get eaten.
M dört mü açıldı ya? Aynen M dört açılmış. Gerek yok. Zaten bizim A K'miz var şu anda. Ölürsek falan ya da mermimiz biterse M dördü de bir ara deneriz. A K şimdilik iyi, onun için başka bir şey almayacağım.
Best not to mention where you got that, okay?
Acaba bomba alsam mı diyeceğim de bu çatışmalı bir göreve benziyor mu? Bir beş tane alalım ya. Elimizde bulunsun. Burada kullanmazsak başka yerde kullanırız değil mi?
Perfect killing, pure and simple.
Şimdi buradan çıkarak gidebiliriz.
See you again soon.
Eğer yol uzaksa garaja dönüp arabaları alabiliriz. Çünkü motorla uzun yol iyi olmuyor.
Hello?
Yo, it's Jethro, man.
Şimdi kim arıyor? Oo, iki görev.
Listen, me and Caesar have used our contacts to, like, get a wish list of cars, but we'll need to turn them around real quick, dude.
Hmm. E.
Now, there's a showroom round the block that's come up for sale, and I thought it would be a good idea to make things look as legitimate as possible.
Patlatalım. Ha, satın al diyor bana.
Yeah, that's a great idea, man. I'ma look into it. I'ma holla at you.
Bakarız ona da. Şimdi önce Jethro ve Caesar'ın görevine mi gitsek yoksa soru işareti mi? Bence ne yapalım biliyorsunuz mu arkadaşlar? Bu bölümde bir gidelim de o soru işareti de artık bir sonraki bölüme kalsın. Hem birazcık da heyecanlı olur. Hani çünkü kimdir, necidir bir bilmiyoruz, bir araştıralım değil mi ama? Adam geliyor, adı yok, sanı yok. Diyor ki kardeşimle ilgili bazı bilgiler biliyorum. Buraya gel diye. Hatta bunlar şey bile olabilir ha. Tenpenny ve çetesi bile olabilir. Hiç bilmiyorum. Onun için şimdi biz şu garaj, gerçi satın al demez değil mi? O kadar paramız yoktur. Garaj alacak kadar. O diyormuş valla. O bu muymuş? elli bin dolar. İyi la, alalım. Vay be, tekte elli bin dolar verdik. Galeri güzel ama ha, buradan da para gelse bize bir de tamam. Evet, yeni bir Caesar görevi açıldı. Ama gitmeden bir kaydedelim de altı saat ileri sarıyor ya, sabah olsun. Güzel görün videoyu değil mi? Benim hilelerim kapalı mı? Heh, açıkmış, kapattım. Öncelikle oyunu bir kaydedelim şuradan. Nereye? Şuraya kaydedelim. altı saat ileri sardı, sabah oldu. Hile etkinleştirildi mi? Kapatılır herhalde şimdi. Bir şey yazmadan öyle dedi çünkü, bakalım.
Read 'em and weep, cabrón.
Oh, shit.
<laughs>
So this is it, huh? The great new business venture that's supposed to save all of our worthless lives?
You wanna get in?
Look, I thought this was supposed to be our foot on the ladder.
Ne olmuş ki, batak oynuyorduk.
I thought we were gonna make this place work.
Hey, it might look like we playing cards, but we actually planning.
Don't worry, sweet baby. We're about to go get our first project.
At last, it works!
What works?
Oh, just a simple bit of electronic wizardry and intellectual bombast that hacks into the state-of-the-art satellite immobilization technology on board our target vehicle. <laughs> Oh, me.
I don't know what he just said, but it's on.
Yes, it's on. Wait, what's on? This gadget is set to pick up on cell phone signals.
Ee, o arabaya bak, güzel de kapısı yandan yemiş.
Each time she makes a call, it will give you the new location. You have to stay close if you're going to get an updated position, though. Okay?
E ne yapacağız? Bunu mu takip edeceğiz?
For sure. Good looking, Z.
More as a teddy bear than a tiger. Do you whack off?
İz rengini soğumasına izin verme. Bu ne demek? Adam gibi konuşsana, yakın takip et mi diyorsun şimdi? Ha anladım la, renk soluyormuş. Ee? Ha pit taktiğini kullanıyor. Adamı durduracağız. Anladığım kadarıyla bunun kırmızıda kalması gerekiyor da şuradan geçeriz.
I had my I Q tested.
Ya bir de hile etkin dedin ha bize. Aa, herifi gördük, herifi gördük. Yanlışına uyguladık pit tekniğini, görüyorsunuz mu? Gel buraya, kaçma. İyi de sürüyor ha arabayı, yetişemiyorum. Dur la. Korna çaldım durur diye de durmadı. Dur. Oy. Heh. O nasıl durmadı yan, yandan vurduk. Şu araba bile spin attı, buna hiçbir şey olmadı ha, görüyorsunuz mu? Bas C J bas. Ne kadar yavaş vites atıyorsun. Nereye gideceği de belli değil abi. Bir sağ yapıyor, bir sol yapıyor. Adam bizi taklaya getiriyor. Adam dediğim de abla. Abla neden şunu ezdi şimdi? Durduk yere sağ vurdu. Ezdi, geri yoluna girdi. Bu kesin sağa gider. Gitmedi. Dur la. Bak çok iyi toparlıyor arabayı. Ben ama buna buradan alırım bu sefer. Dur. Arabası ne kadar ağır, dönmüyor ya. Bu acaba bizi bir yere kadar... Heh. Ne yapacağız? Bunu vuracağız mı ki acaba? Anlamadım. Hani durdurunca sonuçta bir şey olacağını sanmıyorum. Acaba birkaç saniye yanında beklememizi mi istiyor ki? Bakalım. Dur artık, dur. Dur. Ee, ne yapayım? Ne yapacağımı da söylemiyor ki. Pit tekniğini uygula diyor. Ha, uyguladık, daha ne istiyorsun?
Belli bir yere kadar takip etmemizi istiyor desek araba yeni bayağı... Aa, ha tamam, bunu istiyormuş demek. E ben bunu silahla da hallederdim. Al sen benimkini al, ben seninkine. Hani bu öyle zor bir şey değildi pitlik falan. Aracı bir de pert ettik. Bunun yaptırma masrafı var. Onun yerine bir cam değiştirdik. Tamam, tek mermi. Hani böyle şeylere gerek yok. Tabii bir de iç yıkama gerekecek malum. Onu da yapıverin artık. Şu aracın haline baksanıza. O burada yol yokmuş. Niye bizi buradan getirtti ki? Yani amacımız aslında ablayı korkutup kaçırmakmış. Ben buradan bunu anladım. Öyle pite falan gerek yok. İki mermi sıksak da kaçardı diye düşünüyorum. Ama bu görevi böyle istiyor demek ki, yapacak bir şey yok. Zaten size birazcık daha şey, hani millet yaşasın da bizim derdimiz arabalar kafasında olduğu için normal, onun görevlerinin çoğu böyle zaten. Araba getir götür, araba sür falan. Asıl şu Sweet'le ilgili gelişmeyi öğrensek güzel olur da bakalım. Ha, bu da yeni açıldı herhalde. Tamam. Şimdi arkadaşlar şöyle yapalım. Biz bu videoyu burada bitirelim. Artık o Sweet'te başka bölüme kalsın. O zaman beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. Başka videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.